Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada mukavva görmek. Rüyada mukavva görülmesi genelde çok iyi gelişmelere işaret etmez ve bir uyarı niteliği taşır. Rüya sahibinin sakin kalması gerektiğini, sertlikten uzak durup aklını başına alarak orta yolu tercih etmesi gerektiğini anlatan bir rüyadır. Dolayısıyla rüyayı gören kişi duygusal tepkiler vermek yerine olayları mantık süzgecinden geçirmeli ve ona göre reaksiyon almalıdır. Aksi durumda olaydan kendisi zarar görecek ve istenmeyen durumlarla karşılaşacaktır. Rüyada renkli karton görmek. Rüya sahibinin çok neşeli ve mutlu bir sürece gireceğinin habercisidir. Her ne kadar geçmişte kötü olaylara tanıklık edilmiş ve sıkıntılı süreçlerden geçilmiş olsa da bir süre sonra işler tersine dönmeye başlayacak ve her şey iyiye gidecektir. Bu iyiye gidişat kişinin mutlu olmasını sağlayacak ve neşeli tavırları sayesinde daha huzurlu bir hayat yaşamasına olanak tanıyacaktır. Rüyada karton maket görmek. Rüya sahibi hayatı boyunca yaşadığı sıkıntılardan ve çektiği çilelerden dolayı bazı ayrılıklar yaşamış olabilir. Bununla birlikte tüm bu kötü gelişmelerin dışında, uzaklarda kalan bir akrabadan ya da dosttan da kötü haber almak olasıdır. Uzaklardaki bir kişiden gelecek kötü haber, moralleri bozabilir ve duygusal anlar yaşanmasına neden olabilir. Rüyada karton ev görmek. Rüyasında kartondan yapılmış bir ev maketi gören kişi, uzun süredir istediği bir şeye kavuşacaktır. Sabır, azim ve çalışkanlığın sonucunda ortaya çıkacak olan bu kavuşma anı sayesinde rüya sahibi çok mutlu olacak ve hedeflerine ulaşmanın verdiği özgüven ile daha doğru ve başarılı kararlar alacaktır. Eğer kavuşulan şey bir rütbe ya da varlık değilse ve bir kişi ise bu insanla mutluluğu yakalamak mümkündür. Rüyada karton kağıt toplamak. Rüyada karton topladığını gören kimsenin işinde başarılı olması beklenir. İş hayatında yakalanacak başarılar ile birlikte kazanç artacak ve ekonomik açıdan çekilen sıkıntılar sona erecektir. Ele geçirilen finansal özgürlük ve refah sayesinde daha huzurlu ve kaliteli bir yaşam geçirmek mümkün hale gelecektir. Rüya sahibi bolluk ve bereket içinde sevdiği insanlarla birlikte yaşayacaktır.
Rüyada karton satmak. Bu rüya, bazı tartışmaların yaşanması ve morallerin bozulmasına yönelik habercidir. Ancak bu tartışmalar kısa sürede tatlıya bağlanacak ve güzel gelişmeler ortaya çıkmaya başlayacaktır. Rüya sahibinde ya da sevdiği bir insanda hastalık varsa bu hastalığın düzeldiği görülecek, sıkıntı verici günler geride kalacak ve çalışıp çabalayarak neşeli günlere kavuşulacaktır. Bu süreçte morali yüksek tutmak ve çalışmayı bırakmamak gerekir. Rüyada karton koli görmek. İş yaşantısındaki ya da aile hayatındaki sorunların çözüleceğinin habercisidir. Bu sorun çözüldükten sonra iş gereği bir seyahate çıkmak gerekebilir. Bu seyahat rüya sahibinin ufkunu açacak ve yeni fikirler üretmesini sağlayıp yeni başarıların ortaya çıkmasına zemin hazırlayacaktır. Seyahatin dönüşünde güzel olayların gerçekleşmesi, sorunların halledilmesi için adımlar atılacağına yönelik rivayetler de mevcuttur. Rüyada karton kağıt görmek. İşlerin yoluna girmesine ve rahat bir hayata delalet eder. Yeni projeler peşinde koşulursa başarılı sonuçlar alınacaktır. Bu sonuçlarla birlikte uzun bir bekleyişin ardından elde edilecek refah ve rahatlık sayesinde özlenen konfora ulaşılacak ve saygın bir konuma gelinecektir. Tüm cefaların karşılığını almak mümkündür. Rüyada kağıt görmek. Rüya sahibinin arzularına, hayallerine kavuşmasına, yapmak istediği şeyleri gerçekleştirme şansına sahip olmasına yönelik işaret olarak kabul edilir. Eğer rüyayı gören kişi okuyup diploma sahibi olmak ya da çok çalışıp belli bir kariyer hedefini gerçekleştirmek istiyorsa bu hedeflerine ulaşacaktır. Rüyada kağıt görülmesi bazen de devlet işlerine yorulur. Kişi, devlet işinde çalışabilir ya da devletle ilgili bir işin içerisinde yer alabilir. Rüyada karton kutular görmek. Rüyasında karton kutular gören kişinin kariyeri ile ilgili sürpriz gelişmeler kapıdadır. Bu karton kutular, hiç beklenmedik bir iş teklifinin geleceğini ve umulmadık bir anda gelecek olan bu teklif sayesinde kişinin daha başarılı bir kariyer sayfası açacağını gösterir. Rüya sahibi işinde kendini kanıtlamak için çok çalışacak ve bu çalışmasının meyvesini de fazlasıyla alacaktır. Rüyada içi boş kutu görmek. Bu rüya, kısmetin artacağına ve güzel tekliflerin geleceği bir döneme işaret eder. Ayrıca bu rüyayı gören kişilerin alımlı bir dış görünüşe sahip olduğu da rivayet edilir.
Rüyasında içi boş kutu gören kimse hayırlı kısmetler ile karşılaşacak ve mutlu bir aşka yelken açacaktır. Diğer taraftan güzel teklifler sadece aşk hayatı ile ilgili değildir. Aynı zamanda iş hayatı ile ilgili de geri çevrilemeyecek teklifler gelebilir. Rüyada süslü kutu görmek. Bakımlı, giyimine özen gösteren, güzelliğini korumaya düşkün, takıp takıştırmaya bayılan ve her giydiğini kendisine yakıştıran bir hanımla ilişkilendirilir. Eğer rüyayı gören kişi bir erkek ise, bu özelliklerde bir kadınla tanışması ve tanıştığı bu kadından etkilenmesi olasıdır. Rüyayı gören kişi bir kadınsa, böyle bir kadınla tanıştıktan sonra onunla ilgili önemli olaylar içerisinde yer alabilir. Rüyada kalp şeklinde kutu görmek. Hayata sıkı sıkıya bağlanmaya, güzel ve hayırlı işler peşinden koşmaya, hedeflere ulaşmaya delalet eder. Umulmadık problemler yaşanabilir, hatta varlıklıyken yoksul hale gelinebilir ama tüm bu sürecin sonunda yeniden çalışarak ayağa kalkmak mümkündür. Dolayısıyla üzülmek yerine hayatın tadını çıkarmak ve iyi hissetmeye çalışmak gerekir. Rüyada kapalı kutu görmek. Başarıların artacağına, kazancın çoğalacağına işaret eder. Rüya sahibine bol sohbet, neşe ve eğlence getirecek gelişmeler söz konusu olacaktır. Yaşanacak olaylar ve tanışılan kişiler rüyayı gören kişinin mutluluğuna destek olacak ve bu mutluluk başarıyı daha kolay hale getirecektir. Gelen ufak tefek kötü haberlere çok aldırış etmemek gerekir. Rüyada kırmızı kutu görmek. Rüyayı gören kişi yakın zamanda güzel sürprizlerle karşılaşabilir. Yaşanacak gelişmeler sayesinde sorunsuz bir hayata ulaşmak mümkün olacak, şansın açılması ile birlikte mutluluk yakalanacaktır. Sıkıntılar aşılarak hak edilen maddi ve manevi huzura kavuşulacaktır. Rüya sahibi sevdikleriyle mutlu bir hayat geçirecektir. Rüyada tahta kutu görmek. Rüya sahibinin karakteri hakkında bilgi verir. Bu kişi haramdan kaçan, insanların açıklarını onların yüzüne vurmaktan çekinen ve güzel bir hayat yaşamak için çalışmaya devam eden birisidir. Bu karakter özellikleri onun güzel başlangıçlar yapmasına yardımcı olacak ve çekilen sıkıntıların meyvesi alınacaktır. Rüyada kutu süt görmek. Eğer rüya sahibi kutu sütü içtiğini görüyorsa, yakın gelecekte sıkıntılarından kurtulur ve refaha ulaşır. Çocuk için kutu süt alınıyorsa bu çocuk ileride çok saygın birisi haline gelir. Kimi yorumculara göre ise kutu süt, rüya sahibinin haksız kazanç elde ettiğini gösterir ve bu kazancın iade edilmesi gerekir.
Rüyada mukavva kutu görmek. Rüya sahibinin hayatı boyunca helal yoldan kazanç elde ettiğini gösterir. Bu kişi asla harama bulaşmak istemez ve hakkının peşinden koşup hak ettiği gelirle yaşamak ister. Ayrıca ailesine ve sevdiklerine gösterdiği ilgi alaka sayesinde bol sevaplar kazanır, kimseyi üzmeden hareket eder. Yakın çevresi bu rüyanın sahibini her zaman takdir eder ve bu takdir sözleri onu mutlu eder. Ayrıca ileride güzel bir makama da sahip olabilir. Rüyada boş mukavva kutusu aramak. Seyahate ve mekan değişikliğine işaret eder. Artık bazı şeylerin değişmesi ve güzel gelişmelerin olması için harekete geçilmesi gerektiğini anlatır. Rüya sahibi yakın gelecekte iş için ya da önemli bir vazife uğruna yola çıkabilir. Bu yolculuk ona önemli bir deneyim kazandıracak ve sonuç olarak başarısına katkı sağlayacaktır. Rüyada mukavva kutunun içinde ölmüş kedi görmek. Rüyayı gören kişi, kendisine ayak bağı olan insanlardan kurtulacak ve bu sayede zenginliğe ulaşıp refaha kavuştuktan sonra mutluluğu elde edecek, konforlu bir yaşam sürecektir. Bolluk bereket içinde geçecek bir ömre işaret eden bu rüya, tuzak kuranların kendi tuzağına düşmesine de işaret eder. Rüyada boya kutusu görmek. Rüyasında boya kutusu gören kişi, kapalı ve geleceği olmayan karanlık işlerin içine girebilir. Bu kişi, insanlardan kaçıp onlara karşı soğuk bir tutum sergileyebilir. Fakat bu tutumu değiştirmediği halde zarar görme ihtimali söz konusudur. Dolayısıyla artık güler yüzlü olmak ve daha doğru işler içerisinde yer almak daha doğru olacaktır. Rüyada kutu bira görmek. Makam sahibi olmaya ve yakın gelecekte kendi işini kurup, çok çalışıp başarılı olmaya alamettir. Eğer çocuk sahibi olan biri bu rüyayı gördüyse sürpriz haberler alabilir. Bekar birisi bu rüyayı gördüyse bu onun temiz kalpli olduğunu, olumsuz gelişmeler yaşasa bile bunları çabuk atlatacağını gösterir.